Ben İstanbul'a gidersem senin hayatının resminden silinmiş olacak mıyım?
Rüzgar anneyi istiyor, Rüzgar anneyi istiyor. Seni de istemiyorum, seni de istemiyorum, git.
Ama herkes ikinci bir şansı hak eder.
Şükür kavuşturan Harun Bey. Nerelerdesin ya?
Senin ne işin var burada Allah'ın cezası? Sana bir daha Foça'ya gelme demedim mi?
Vurma, vurma, vurma.
Siz kızınıza sahip çıkarsanız ben de bunları söylemek zorunda kalmam. Ayrıca ben o okulu onca bağışı oğlum sorunlu kızınıza bakıcılık etsin diye yapmıyorum.
Birisi yardım çağırsın.
He, dur dur, açıl açıl.
Heimlich manevrası yapman lazım.
Ne, o ne?
Oğlumun hayatını kurtardığınız için size gerçekten çok minnettarım.
Adam sana elbise almış, elbise. Sen bunu bana nasıl alırsın diyeceğin yerde kalkmış bana hesap soruyorsun ya.
Cem! Cem!
Dönence yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.
Mutluluktan haber ver dilek taşı.